Ben diyorum ya çizme giyin diye. Boşuna mı diyor? Kerevit mi? Geri bas.
Aha, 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 aha. Bak, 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 kerevitlere bak, kerevitlere. Şuraya bak.
Konuşun.
Bafra balık göllerinin en önemli ürünlerinden birisi de kerevittir. Kerevitlerin tamamı yurt dışına ihraç olmakta olup önemli bir gelir kaynağıdır göl için.
Aha, kayığı da saldı. Kayığı da saldı. Az gaz ver de dön bari.
Balıkçılarımız aynı zamanda kerevit avcılığı da yapmakta olup Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan kiralanmış olan, kooperatif tarafından kiralanmış olan gölde su ürünleri avcılığı yapılmaktadır.
Yanaştır, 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 yanaştır. Hayır.
Resul abi elini uzat.
Konuş şimdi.
Ha.
Konuş.
Bak.
Kızılırmak Deltası Bafra Balık Gölleri'ndeyiz. Cernek Balık Gölü burası. Doğanca Su Ürünleri Kooperatif tarafından Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı tarafından kiralanan bölgede su ürünleri olarak kerevit avcılığı da yapılmakta olup kerevitin tamamı yurt dışına ihraç edilmektedir. Su ürünleri olarak balığın yanında işte saz, kerevit
Aslan
avcılığı da yapılmaktadır.
Aha, çek, çek şimdi, çek ha. Resul abi ayağına bas üstüne. Ha.
Bu sene verimli olacak inşallah.
Yok yok olmaz. Hiç tahmin etmem.
Neyi seçtim? Ölüleri mi seçiyorum?
Hı hı.